Bonus ikinin yepyeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün kuşağımızı yükseltmeye çalışacağız. otuz taneye yakın kuşak çektim pazardan. Bakalım kaça kadar yükselteceğiz. Şöyle kendi kuşağımızla kırk sekiz emişmiş. Şöyle vurdum. Bir yandı. İki yandı. <laughs> kırk dokuz mu oldun? üç. Yeter artık, yanma lan. Lan yanma oğlum, yanma. elli oldu. Bir bir artıyoruz. elli dört güzel lan. elli dört iyi oldu bu arada. Birden şöyle bir elli dokuza çıkman yok mu? elli sekiz güzel. Şöyle vurduk. Oğlum çok yakıyorsun. altmış oldu lan. Lan oğlum. Vur. altmış bir. Oğlum en az yetmiş olman lazım ha senin bu arada. Net. Ananı sikim, hayat olmayacak galiba. altmış bir. altmış bir lan. altmış dört. Oğlum. Lan batıyoruz lan. altmış dört lan, geçmiyor oğlum. altmış yedi. altmış yedi. Alt, oğlum hala geçmiyor. Lan battık oğlum, battık. Lan. altmış dokuz. Oğlum en az yetmiş üç güzel. Bak şu an şu an beni mest ettin amına koyayım. Bu saatten sonra geçmesen de olur. Geçersen ta amına koyayım ben senin. yetmiş üç lan bari. Lan kaç? yetmiş sekiz ol lan bari. Ananı avradını sikim deyip neyse. Arkadaşlar bence gayet iyi oldu. Şimdi şöyle bir gidip hasarımızı test edelim. Evet arkadaşlar, hasarımızı denemeye geldik. Şöyle bir vuruyoruz. üç yüz seksen beş milyona kadar hasarımız çıktı. Çok güzel. Biraz daha farm yapıp kaskı da dönüştürüp basmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakımdan önce bosslarımızı döndük. Birkaç tane çarla sandıkları hızlıca açıyorum.
Oğlum envanter doldu lan. Evet, envanterimizi bir tık boşalttıktan sonra devam ediyorum. Şöyle hızlıca vuruyorum. Sonra vuruyorum. Vuruyorum. Ve son gölge Azrail kaldı. Güzel epet abi. Bir toplayayım bakalım ne attı. Evet arkadaşlar, app kuponlarımızı açtık. yüz yirmi beş app vardı bende. bin beş yüz doksan app olmuş. Şimdi buradan bir tane kahramanlık çekeceğim. Artılı. Ananı sikeyim, bin sekiz yüz app derken. Oğlum bin iki yüz app değil miydi?
It wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning underwater.
Şunu da açalım ya. Zaten hep zırh çıkıyor. Ananı sikeyim senin. Zırhtan başka bir şey çık. Ben artık açmanın bir önemi yok zaten. Vallahi ne diyeceğim bilmiyorum arkadaşlar ya. Kaldım ben de böyle. Biraz daha farm yapalım. Şu kaskı ve zırhı çevirelim. Evet arkadaşlar, zırhımızı dönüştürüyoruz. Şöyle vurdum. Bir tane kabus giysi aldım. Ardından kaskımı dönüştüreceğim. Şöyle aldım. Kabus şapkası dedim. Vurdum buna da. Şimdi bunları hızlıca artı basalım. Basamıyoruz. Lan nerede amına koyayım? Şimdi bunlara hızlıca artı basalım. yüzde doksan beşte de yakmazsın herhalde. yüzde seksen beşte de yakmazsın. Şimdi artık şöyle yapalım. yüzde seksen beş oldu tekrar. Umarım yakmazsın. Güzel. Tamam, şöyle devam edeceğiz. yüzde seksen beşte hala güzel. Ardından şunlardan vuracağız. yüzde seksen beş şansla. Ananı sikeyim hayat, çok yaktım bu arada. Neyse. Devam ediyorum. Şapkayı basmaya. sekiz bin tane kalmış. Galiba basarız bunu da. yüzde seksen beş şansa kadar bastım. Ardından yirmilikleri vuracağım. Şöyle yüzde seksen beş, yüzde yetmiş beş vurayım.
Sonra otuzluğumuzu vuralım. yüzde yetmiş beş şansa mı düştü? Aa, geçti. Güzel. Artık bunu da şöyle basalım hemen. Çok güzel abi. Şunları taktım. Gidip bir hasar deneyelim. Cübbemiz varsa gerçi kalkanımızı da bir tür dönüştürebiliriz galiba. Bakalım cübbemiz var mı? Cübbemiz eksikmiş. Bunları tamamlayayım ben. Kaskı da çevireyim. Buradan o şekilde çıkıp hasar deneyelim arkadaşlar. Evet, kalkanımızı da hemen son dönüşüm bir kalkan yapalım. Şöyle vurdum. Hemen bunun artısını basıyorum. Evet arkadaşlar, burası da yeni mapımız. beş yüz M canları var. Bakalım ne vuruyoruz? beş yüz yirmi üç vuruyoruz artık güncel hasarımızda. beş yüzü geçti. Şöyle kalkanı da göstereyim. Kalkana da dokuz bastık. Büyük ihtimal birazdan artık küpeyi dönüştürmeye başlarım diye düşünüyorum. Bir tane beş bin hep çekiyoruz. Ve çarımıza zaten. Evet, app'lerimizi şöyle on iki K'ya tamamlıyoruz.
Bunu burada
Şöyle vurdum.
alt shift yapıyorum.
Farm saçı, binek, silah kostümü çıkıyormuş. Karakterinize göre seçebilirsiniz diyor. Kahraman madalyonu falan fistan arkadaşlar. Açıyorum bunu, şöyle vurdum. Hepsi geldi. Şunları hemen hızlıca takayım. Evet, geldi kristal ejderini kesmeye. Böyle bir vurdum. elli üç vuruyoruz. Şunlara da basayım. Hemen hızlıca kessin çar. Evet, sandığımızı da açalım bir. Şöyle. Lan bilgi lan. Vurduk. Bekçiler artılı. Ananı sikeyim hayat. Lan ne oluyor lan? Oğlum güzel şeyler çıkıyor. Güzel güzel.
Evet, çanı takmayı unutmuşuz arkadaşlar. Şöyle vuruyorum. dokuz yüz otuz altıya kadar hasarımız yükseldi. Tekrardan bir boss girelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık on K'ya kadar sandık kastım burada. Şimdi bunları açacağım. Ardından şu üç itemi de kabus yapacağım. Şöyle hemen açıyorum. Şunları satarsak yetmiş altı T buradan geliyor. kırk sekiz T buradan. Oo, güzel güzel. Şunları hemen hızlıca won yapıp geliyorum. Evet, yaklaşık da yüz K'ya kadar dönüşüm yükseltme sandığımız oldu. Bayağı da bir korumuz var. Şimdi köye gidelim. Bunları hemen çevirelim. Şöyle sırasından hızlıca dönüştürüyorum. Ayakkabıyı vurduk.
Bileziğimizi de dönüştürelim. Kabus bileziği. Şöyle vurduk. Son olarak da kolyeyi dönüştürüyorum. Kabus kolyeye. Ve bunların artılarını hemen hızlıca basıyorum. Evet, tüm kabus setimizi tamamladık. Bu saatten sonra burada kastıklarımızı satıp çok daha iyi para kasacağız. Şimdi bakalım hasarımıza. Şöyle bir tık dondu. bir iki yüz seksen altıya kadar hasarımızı yükselttik. Bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.